Sevgili takipçilerim, bugün çok özel bir gün. Neden derseniz sizin de tahmin ettiğiniz gibi on dört Şubat, ben biliyorum ki analarımız, ablalarımız ve teyzelerimizin değerini en iyi bizim insanımız bir bilir. Onların kalbi kırılmamalıdır. Her gün onları sevmeli ve saygı duymalıyız. Canım babam anneme ve bana çiçek almış. Allah razı olsun. Herkese böyle baba ve eş nasip etsin. Canım abim de almış, o anda teşekkür ediyorum. Ben bu çiçekleri bütün anne ben bu çiçeklere bütün anne, abla ve teyzelerim adına alıyorum. Mutlu, huzurlu, saygı ve sevgi dolu yıllar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ayrıca üç aylarımız, aylarımız vatana, millete hayırlı olsun. Bizi seviyorum. Aa, kanalıma abone olun.